İdame ettirmek için de onlara ihtiyaç var. Ama şöyle söylemek gerekiyor. Uyanıyoruz ve gün boyu biz kaç kez e, kaç farklı materyale dokunuyoruz.
Hı hı.
Her dokunduğumuz üründe onların üzerinde yaşayan canlılara da dokunmuş oluyoruz. Dolayısıyla bir kültürü e, öğrenmek gerekiyor. El yıkama kültürünü öğrenmek gerekiyor. Dokunduğumuz yerler ne olduğunda nasıl yıkamayı bilmemiz gerekiyor. Sokakta, toplu taşımacılıkta ve hareket halindeyken dışarıda temas ettiğimiz, dokunduğumuz yerlerden hangi mikroorganizmalar bize gelir, bizi etkiler miyi düşünmek gerekiyor. Normalde baktığınız zaman ben bu su bardağını tuttuğumda da benden önce buraya servis yapan arkadaşın eli değdi. Dolayısıyla ben şimdi bunu tutarak e, onunla tokalaşmış gibiyim.
Hı hı.
E, eğer bu bardak yıkanmamış olarak e, düşünürsek, benden önce bu bardağı ağzını götürmüş ve içmiş olan kişinin ağız florasıyla da temas etmiş oluyor. İşi bu boyutta bakmaya başladığımızda yaşayamaz hale geliriz.
Herhalde başka hastalıklara da o zaman kapılırız.
<laughs> Tabii o zaman titizlikten yaşayamaz.
Evet.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Evet, cebimizde, yani elimizi cebimize indirdiğimizde e, bir önce dokunmuş olduğumuz yerdeki mikroorganizmaları oraya koyuyoruz. Bu öğrencilerin yaptığı bir projeydi ve çok güzel bir şeye işaret ettiler tabii ki bize.
Hı hı.
Yani <clears throat> siz elinizi hijyenik açıdan temizlemezseniz, cebinizde ıslak mendiliniz yoksa, toplu taşımalarda ya da e, tutunduğunuz o kayan merdivenlerde, dokunduğunuz yerlerde, alışveriş esnasında para çıkarıp verdiğinizde, kasadan geçtiğinizde, tezgahlara dokunduğunuzda bir sürü şey alıyor.
Şimdi örnekler o kadar çoğaltılabilir ki ama şimdi bunun gerçekten takıntı haline gelmemesi için de yani normal sağlığımızı koruyabilmek adına biz e, ne kadar sürede el yıkamalıyız, neyle temas ettiğimizde yıkamalıyız ve galiba nasıl yıkamalıyız?
Tabii. Evet. Bravo. Evet.
Sizin sözlerinizden onu da anlıyorum.
Evet.
Yani e, suyun altında su ve sabun da bazen yeterli olmayabilir galiba.
Ben evet onu, bravo. Aynen o şekilde. Bir kere net söylediğiniz cümle çok önemli. Para tuttuktan sonra e, köpekleri, kedileri ve kuşları, yani bir evde hayvan besliyorsak onları ya da sokakta sevdikten ve besledikten sonra, tuvalete girmeden önce ve tuvaletten çıktıktan sonra, e, yemek yemeden önce ve yemek yedikten sonra ya da yemek hazırlamadan önce ve hazırlık yaptıktan sonra.
Hı hı.
Evimizin en kirli yeri, bunu ısrarla ekranlardan söylüyorum, mutfağımızdır. Tuvalet kavramıyla biz yanılgıya uğruyoruz.
Hı hı.
Çünkü evimize getirdiğimiz sebzeler, onları koyduğumuz tezgahlar, daha önce alışveriş ettiğimiz yerler çeşitli yerlerle temas etmiş oluyor. Halbuki tuvalette biz daha dikkatli davranıyoruz. Çünkü e, eğer hele evimizde e, hijyenik bir ortam yaratmaya çalışıyoruz ama umumi tuvaletlerde buna ısrarla dikkat etmemiz gerekiyor. Oturduğumuz e, tuvaletin, klozetin e, o alanlarını mutlaka kaplamak gerekiyor e, ve çıkışta ellerin çok iyi yıkanması gerekiyor. Çok isabet buyurduğunuz bir şey. El yıkamak suya sabuna dokunmak değil ya da suyun altına eli tutmak hiç değil. E, ciddi bir şekilde eli köpürttükten sonra özellikle toplumun olduğu yerlerde katı sabun değil, sıvı sabunun tercih edilmesini ısrarla önerdim ve zaten A V M'lerde de görüyorsunuz. Çünkü elinizi uzatıyorsunuz, likit sabun akıyor. Ee, önce eli köpürttükten sonra e, elinizin üst üst kısmını diğer elinizle ovalayıp sonra diğer elinizle aynı şekilde hareket edip sonra avuç içinizde parmak aralarını birbirinize ovuşturarak ve özellikle tuvalet ihtiyacı bittikten sonra sonra tırnakları bir fırça bulamadığınıza göre avucunuzun içinde şu şekilde törpüler gibi hareket ettirerek beşer kez beşer kez sağ sola tekrar ve tekrar sabununu tekrar suyun altına tutarak ancak bir temizlik sağlamak mümkün. Çünkü burada bağırsak florasıyla temas ediyoruz çünkü taharetleniyor.
Evet, evet, evet. Orada gerçekten biraz daha özen göstermek gerekiyor. Şimdi yeniden cep telefonları üzerinde bir bakteriye dönmek istiyorum. Bu araştırma e, akıllı telefonlar üzerinde e, bu kadar fazla sayıda bakteri barınabildiğinden bahsediyor. Diğerleri arasında çok ciddi bir fark var mıdır diğer telefonlarla?
Şimdi tabii böyle bir araştırma yapılmadı diğerleriyle. Bunun ihtimali kuşku. Fakat burada önemli olan şu, akıllı telefondaki hareket bir telefonu elinize alıyorsunuz, parmağınızla pat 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 hareket ediyorsunuz. Bu el daha önce başka yerlere döndü. Sonra onu bırakıyorsunuz, çocuk alıyor. Benim en korktuğum nokta o. Çocuklarınıza oynayın diye veriyorsunuz. Bir program açıyorsunuz. Küçücük üç yaşındaki, dört yaşındaki çocuk. Onu direkt ağzına götürüyor. Geçenlerde bir hanımefendiyi uyardım. Vermeyin. Çocuklara iki nedenle vermeyin. Bir, yani dalga boyundan dolayı bir elektrik şoku, elektronik bir e, maruziyet olmasın, e, bunlarla temas etmesin ama esas önemli olan çocuk onu ağzına götürüyor ve ısırıyor telefonları. E, çünkü bir şey anlamıyor ondan e, ve dolayısıyla bir büyük insanın florasıyla ya da daha önce karşılaştığı yerle küçük bir çocuk temas ediyor. on dört yaşına kadar biliyoruz ki çocukların floraları, yani bize ait olan e, savunma mekanizmamız henüz oluşmaya çalışıyor. Dolayısıyla biz onlara hastalık kapısı açmamamız gerekiyor.
Aslında cep telefonu ya da farklı aletler, fark eden bir şey yok. Sonuçta el temizliği ve anlattığınız o noktalardan sonra özellikle el temizliği ve doğru el temizliği e, birçok hastalıktan korunmaya sebep.
Evet.
Bu cep telefonuna bulaşmış bir bakteri de olabilir. E, toplu taşımadaki herhangi bir e, oraya bulaşmış bir bakteri de olabilir.
Evet.
Ama şunun da özellikle altını bir kere daha çizelim mi? Şimdi biz bu bakterileri böyle okurken işte yedi bin bakteri e, tuvaletten on sekiz kat daha fazla bakteri içeriyor bir cep telefonunun üzerindeki derken gerçekten oradaki rakamlar korkunç ama her bakteri de kötü değil. Ee, yaşamamız için doğru bir şekilde e, örneğin cilt sağlığımız için o bakterilere aynı zamanda ihtiyacımız da var.
Tabii ki. Tabii ki.
Çünkü bir dönem yine biz bunları konuştuğumuz zaman farklı farklı hastalıklarla bu sefer mücadele etmek zorunda kalmıştık. Oradaki doğruyu da anlatır mısınız lütfen bize?
Evet, tabii e, demin sözlerime başlarken de söylemeye çalıştım. Biz mi mikroorganizmalar için yaşıyoruz yoksa e, bakteriler mi bizim için yaşıyor dedik.
Evet.
Bu koca bir muamma çünkü milyonlarca mikroorganizma bizim içimizde, bizle beraber yaşamaya devam ediyor. Ama şunu çok iyi bilmek lazım. Beni hastalandırmayan ve benimle yaşayan bir mikroorganizma çocuk için tehlike oluşturabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla aynen telefon gibi bir emzik yere düştüğünde annenin onu alıp ağzında temizliyorum sanıp çocuğuna vermesi kadar bir hata yok. E ben emziriyorum, çocuk benim tenime değiyor. Hayır, o bambaşka bir şey ama ağız florası daha farklı bir şey.
Başka bir şey.
Dolayısıyla biz düzenli yaşamayı ve disiplini öğrendiğimiz takdirde hiçbir şey sorun olmaz. Önemli olan, hep ısrarla söylüyorum, çocuklarımızdır. Siz elinizi temizliyorsanız, çantanızda hijyenik mendiller bulunuyorsa ki bunları sadece eczaneler satar. Hiçbir şey bulamıyorsanız saf, hiçbir şey katkısı olmayan mendiller satılıyor.
Hı hı.
Islak mendiller satılıyor. Çantasında hanımlar onları taşısın. Zaten maşallah valiz gibi o çantalar, her şey var. Bunları bulundursunlar. Rastgele bu tip ürünleri her yerden almasınlar. Onlar da bir başka tehlike kaynağı.
Hı hı.
Biz burada korkutmak değil, bilgilendirmek istiyoruz.
Peki.
Bu son derece önemli.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun verdiğiniz bilgiler için. Halk sağlığı uzmanı Sayın Oğuz Özyaral'la hayatımızda artık vazgeçilmezimiz olan ama nasıl kullanacağımızı da öğrenmemiz gereken cep telefonlarının üzerindeki bakterilerden çıktık ve doğru temizliği konuşmuş olduk. Şimdi haber masasının bu bölümünü de noktalıyoruz. Yaklaşık bir dört, üç buçuk dört dakika sonra yine karşınızdayız.